Altın fiyatlarındaki yukarı yönlü beklenti devam ederken Trabzon Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Ali Yazıcı'dan dikkat çeken bir tahmin geldi. Yazıcı, 1650 lira olan gram altının 2300 lira olacağını ifade etti. Trabzon Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Ali Yazıcı, yükselişe geçen gram altın fiyatının artmaya devam edeceğini belirterek, yılın sonunda rakamların %15-20 yukarı çıkacağını öngörüyorum. Yatırımcı altına yatırım yapmadan asla vazgeçmesin, sabırla beklesin, sonunda kazancını görecektir, dedi. Temmuz ayı kuyumcular olarak en yoğun dönem olduğunu hatırlatan Yazıcı, Temmuz ayı düğünlerin yoğun olduğu dönem. Altına talep arttığı için fiyat yukarıya doğru gidiyor. En güvenilir liman altın almasından dolayı altının bir nebze daha yukarı gittiğini görmekteyiz. Özellikle doların artması dolayısıyla altının destek aldığı dolardır. Onsun yanında iki taraftan destek aldığı için fiyatlar hep yukarı gidiyor. Bundan sonra da gidebileceğini öngörmekteyiz. Yılın sonunda rakamların %15-20 yukarıda olacağını öngörüyorum. Esnafımız sezona çok iyi hazırlandı, beklentilerimiz üst düzeyde. Özellikle yerli ve yabancı turistin gelmesi, düğün sezonunun olması şu ana kadar %60-80 bandına ulaşabildik. %100'e henüz daha ulaşamadık, belki önümüzdeki günlerde hareketlilik başlayacaktır. İnşallah sezon sonunu güzel tamamlayacağız. Geçmiş dönemde altının gramı 100 Türk Lirasıydı. Bir yıl sonra bir toplantıda 250 Türk Lirası olacak diye söylediğimizde arkadaşlarımızın bize ifadesi bu rakam olur mu? Şimdi gelinen noktaya bakıyoruz, o zamanki tarih 2015, bugünkü tarih 2023, altın 1600 Türk Lirası olmuş. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde 2300 seviyelerini dahi göreceğini öngörmekteyim. Yatırımcı altına yatırım yapmadan asla vazgeçmesin, sabırla beklesin, sonunda kazancını görecektir, dedi. Altın piyasasında hareketlilik sürüyor. Altın fiyatları ons ve dolar kuru tarafındaki gelişmelerle yön bulmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi, Haziran'da aylık bazda %0,2 ve yıllık bazda %3 artışla piyasa beklentilerinin altında gerçekleşti. Gram altın, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası, ons tarafından bulduğu destekte 1650 TL'ye dayanarak rekor tazeledi. Fed'in faiz politikası için büyük önem arz eden Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi beklentilerin altında gelmesiyle altın fiyatları ons öncülüğünde yönünü yukarı kırdı. Üst üste 12 ayda yavaşlama kaydeden yıllık enflasyon, böylece Mart 2021'den bu yana en düşük seviyesine geriledi. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in şahin adımlarına son verebileceği öngörüleri ise ons altın fiyatını desteklemeye devam ediyor. Peki şu anda altın alınmalı mı, satılmalı mı?
İslam Memiş'ten dikkat çeken altın yorumu geldi. Ons altın, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası 1960 dolar seviyesini aşarken, gram altın fiyatı da buradan bulduğu destekle 1650 Türk Lirası seviyesine yükseldi. Altın piyasasındaki yaşanan bu hareketlilik sonrası, son dönemin en çok merak edilen konuları arasına 2023 altın yılı mı olacak sorusu oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çeken altın yorumları geldi. İşte o açıklamalar. Amerika'daki enflasyon verisi piyasaların beklentisi doğrultusunda %3 olarak gerçekleşti. Bu da uluslararası piyasalarda doların değer kaybetmesine, dolar karşısındaki yatırım araçlarının da yükselmesine neden oldu. Ons altın tarafında bu haftaki beklentimiz 1960 dolar seviyesiydi. Bu beklentimiz hızlı bir yükselişle gerçekleşmiş oldu. Ancak aşağıda tekrar 1920 dolar destek seviyesi var. Buraya tekrar gerileyebilir. Ama kısa vadeli bu gerilemeden sonra önümüzdeki aylarda ons altın tarafında 2150, 2250 hatta 2300 dolar seviyesine kadar yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden elinde altın bulunduran yatırımcının en az 2 ay beklemesini söyleyebilirim. Yılın ilk yarısında dolar kurundan destek alan gram altın, yatırımcısına %50 kazandırdı. Sadece dolar kurundan destek alarak bu getiriyi sağlamış oldu. Yılın ikinci yarısında da ons altından destek alacak bir gram altın var karşımızda. Gram altın Türk lirası fiyatında Ağustos sonu Eylül gibi 1800 lira seviyesine kadar yükselişlerini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Altın piyasasında tam gaz devam eden yükseliş yatırımcıların gündeminde yer alıyor. Sürekli olarak yükselen altın fiyatları, ons altın ve dolar kurundan destek almaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından geçtiğimiz günlerde açıklanan enflasyon verisinin beklentinin altında kalmasıyla birlikte piyasalarda dengeler şaştı. Haziran ayı itibariyle aylık bazda %0,2 oranında, yıllık bazda ise %3 oranında artış gerçekleştiren enflasyon piyasaya yansıdı. Gram altın fiyatları Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrasında yükselişe geçen ons altın desteğiyle 1650 seviyelerine kadar yükseliş sağladı. Rekor tazeleyen gram altın yatırımcıların yüzünü güldürdü. Enflasyon verileri sonrasında 1960 dolar seviyelerine yükselen ons altın gram altın fiyatlarına yansıdı. Yatırımcılara 2023 yılı altın yılı mı olacak sorusunu hatırlattı. Amerika Birleşik Devletleri tarafından paylaşılan enflasyon verilerinin %3 olarak açıklanmasıyla birlikte piyasada dalgalanmalar başladı.
Uluslararası piyasada doların değer kaybetmesiyle diğer yatırım araçlarında hızlı bir yükseliş dikkat çekti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in açıklamalarına göre, ons altın için bu haftaki beklenti 1960 dolar seviyesiydi. Beklentinin büyük bir hızla gerçekleştiği, fakat tekrardan gerileme ihtimalini gözler önüne serdi. Ons altın fiyatlarına dair tahminlerini paylaşan ünlü ekonomist 2150 dolar, 2250 dolar ve 2300 dolar seviyesine kadar ilerleyeceğine dair duyuruda bulundu. Altın yatırımcılarına seslenen ekonomist, en az 2 ay daha sabredilmesi gerektiğinin altını çizdi. 2023 yılının ilk yarısında gram altın yatırımcısına %50 seviyelerinde bir kazanç sağladığını vurgulayan Memiş açıklamasında, sadece dolar kurundan destek alarak bu getiriyi sağlamış oldu. Yılın ikinci yarısında da ons altından destek alacak bir gram altın var karşımızda. Gram altın Türk lirası fiyatında Ağustos sonu Eylül başı gibi 1800 lira seviyesine kadar yükselişlerini devam ettireceğini tahmin ediyorum, sözlerine yer verdi.